Firmanın organizasyon şemasını oluşturmak için Enterprise sekmesinden OBS seçeneğine tıklıyorum. Hiyerarşi girintilerini oklar yardımıyla yapabiliriz. Organizasyon şemasını Chart View seçeneği ile çizelge şeklinde de gösterebiliriz. Eğer istenirse çalışanlara ait bilgiler Modify bölümünden güncellenebilir. Projelerin hiyerarşik yapısını oluşturmak, alt projelere ayırmak için EPS oluşturalım. Hiyerarşik yapının en üstüne şirketin adını yazabiliriz. Üst ve altyapı işlerinin sorumlusu olarak genel koordinatörü belirleyelim.